ABD-İsrail işbirliğiyle hazırlanmış planlar Gazze'nin yutulmasına hizmet ediyor. Gaznelilerin Sina Yarımadası'na, Batı Şeria'da yaşayanların da Ürdün'e sürülmesi için hazırlıklar yapılıyor. Bugün Filistin, yarın tüm bölge ve nihayet Türkiye'nin kuşatılması amaçlanıyor. Zulmün karşısında tarafsızlık namussuzluktur. Biz çok şükür namussuz değiliz. Tarafız. Haklının, masumun, insan onurunun, tarih ve inanç bağlarımız olan kardeşlerimizin tarafıyız. 24 saat dolmuştur. Türkiye Cumhuriyeti insanlık nam ve hesabına barış ve çözüm iklimini yeşertmek, garantörlük mekanizmasını kurmak adına her türlü müdahale ve mücadeleye hazır ve kararlı olmalıdır. Bizde geri adım yoktur. 24 saati Amerika'nın saatiyle özleştirip neredeydi 24 saat diye soran Amerikan uşakları. Biden saat kaçta dinlenme ofisine gitti?